Şimdi size bir konu anlatacağım. Dün ben evden çıkıp bir yere gidiyordum. O zaman Aleyna'yla görüşmeye gidiyordum. Sonra Aleyna gelmedi. Demek ki yalan söylemiş. Sonra ben aradım. Kimlesin ya da evde misin dedim. O da dedi yeni arkadaş bulmuş kendine. Ben de dedim bu kaç yıllık arkadaşını gerçekten sen sattın. Ve ayrıca ne dediğini de bilmiyor o Aleyna. Ama sen görürsün dedim. Çünkü neden? Bu kaç? Birinci sınıftan beri arkadaşını sattı. Ben de ona bir konu bulmalıydım. İşte sonra böyle yaptım. Ve birdenbire yaptı. Gerçekten. Ben de dedim yapmayacaksın Aleyna. O da korkarak söyledi. Ama o benim en iyi arkadaşım dedi. Olsun dedim. Ben de senin arkadaşın. İstersen ikimiz de arkadaş ol. Ona hiç arkadaş olma dedim. Ve ayrıca hiç ama hiç duygusal. Ama ben ona ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Ben ona yapacağımı biliyorum dedim. Şimdi ben ona bir şey söyledim. İyice ama iyice. Ama o da günü görecek dedim. Ama istersen Aleyna dedim. Bunu nasıl yaparsın dedim. Aleyna gerçekten yapmış. Ayrıca Abartı makyaj yapıp onu kıskandırmak gidiyor. Beni kıskandırmaya geldi bir. O kadar şey oldu. Ben şimdi tatlış makyaj yapıp o kızın önüne çıkıp ben arkadaş olmasını sağlayacağım. Çünkü o kızı ben sevdim. Bayağı bir yani sevdim. O benim arkadaşım olsa onu o birinci sınıftan beri Aleyna'yla keşke olmasam derim. Ve birden böyle karşıma çıktı. Şimdi öyle bir şey oldu. Yani anlatamayacağım.
Ya Elmanı bildirmə, hiss etmə sən.
Ama güzel makyaj yapacağıma bir dakika.
O bir səsim amma gözlər
Bir dakika.
Sevindim, ağladım, sevindim, ağladım, sevindim, ağladım.
Şimdi ruju yapıyorum. Böyle yaptım çok.
Yalan kimi açıldı.
Ruj çok güzel oldu. Üstünden kırmızı geçeceğim. Üstünden kırmızı geçiyorum.
Naci, ha Naci.
Şimdi şöyle geçiyorum. Çok güzel.
Emir evladı sayda.
Biraz sıkıntı oluyor şimdi. Bazen böyle olunca falan böyle. Ama bu bir sigortası olmasa da bakın buna, tamam mı?
Paltar yuyan oldu. Gözü alınmadı. Paltar yuyanı sürürsən ki, paltar yuyan əlini tökülərsən, belə-belə vurdu.
Sizi çünkü çok seviyorum, unutmayın.
Sonra başı düşdü.
Şimdi bu kadardı.
Yuyan
Umarım videomuz.
İki kimi başı sabunu gedir bacağı.
Ben o kızı güzelleştirdim ve o kızı gidip almaya geliyorum.
Mən elə adi vaxtda
İnşallah arkadaşım olur mu için beğenir.
Qaynayırsın. Yəni normal da.
Bye. Sizi çok seviyorum. Bye.